Rahat olun.
Araba.
Kafa atıyorum. Yapamadım.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi 44 leşlik bir maç aldık. Mükemmel bir maçtı. Biz çok keyif aldık. Siz de keyif alacağınızı düşünüyorum. Fakat şöyle bir dipnot vereceğim size. Bu maçı gidip de elmas atmadık ya da taşta atmadık ya da gidip asların başlarında falan da atmadık.
Orada şey olur. Bak.
4700-4800 bantlarında, hatta 5000-5200 bantlarında kademelerde diyeyim. Yani öyle karşımızda bot olacak insanlar yoktu. Öyle bir maçta aldık o leşleri. Umarım beğenirsiniz, seversiniz. Beğenirseniz bizi bir likelarsınız güzelinden. Beğenmezseniz de yine aynı şekilde tepkinizi koyarsınız. Abone olarak da bize destekte bulunursanız çok teşekkür ederim şimdiden. Hadi çok fazla durmayalım da videomuza geçelim. Let's go.
En dıştaki hangar oynadım.
Aa, sağıma atladı.
Kaçıyor burada.
Gidiyor gidiyor, gördüm.
Evet, hangarda. Vay, headshot verdim.
Ben de iki tane vurdum.
O siktir, girmiş lan.
Buraya bombayı kim attı lan?
Ben attım. Solla oyna, solla oyna, solla oyna. Hiç sağa girme. Ofli gel, Ofli.
Gelsenize, burada adamlar var.
Adem hangardan çıktı.
Düştü değil mi o?
Aha düştü. Sol sol sol. Nasıl?
Saniye bir saniye. Heyecan yok.
Headshot'ı var iki tane.
Dışarıda.
Ofli'ye döndüm.
Vallahi şu vurduğumuz adama bakacağım.
Ben aldım aldım. İki kişiyi aldım.
Yok.
100 metre.
Burada. Baba. Burada da var.
Aha, arkada da ayak sesi var daha.
Burada burada.
İçeride mi?
Önünde.
Gidiyor.
Bot.
Kaldırma yerinde adamlar var. Adam mı o? Oraya mı indiler abi?
Volkan çok vurdum Volkan. Hadi gidelim.
Ofli o şeyi al, arabayı al gel.
Tamam, geliyor.
Teleportta hala adam var.
Numara gelince ben de kaldırsana orada.
Dur bizimkilere yardım edeyim.
Bunların biri nerede?
Orada olabilir Ofli, dikkat et.
Bunların hepsi silahsız abi.
I'm recalling a teammate.
Evet, bunu kaldıran yok abi piyasada.
Ay kör oldum.
Araba.
5 mermim kalmış ha. Mermim yok.
Al al al.
Dipçik de bıraktım al.
Arkadaşlar yardıma gidelim.
Vurdum 2-3 tane. Yap lan.
Gel sen de gel. Onunla gel sen.
Bu oradaydı herhalde.
Lan aşağı geldiler.
Lan altta kalmış molotof.
Aynen aynen.
Altta kalmış. Birimizi yakabilirim. Çık abi.
Bana kit lazım ya. Droncuk ne?
Şu arabayı alalım da.
Araç değişecek mi?
Biriniz arabayı kullansın.
Bir şarjör yedek mermim var. Onun dışında mermim yok. 40'a 40 yani. Motor geldi.
Arka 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 arka.
Çok güzelsin.
Sisli abi sisli.
Acele yok.
Ta arkamızdan atıyordu.
Kit yok ya.
Atıyorum bir tane. Adam geldi.
Arkadaşlar ben aldım, bırak.
Geldi geldi geldi.
Bırakıyorum.
Dur kit basıyorum abi.
Tamam hepsi bitti. Arkadaki bu adam değil bu arada. Farklı bir takım var arkada. Abi fişek atla.
Fişek.
Aa biri fişek attı lan.
Çanak kendi attılar.
Yukarıdan yukarıdan. Şeyde kilisede kilisede.
Kilise kilise kilise.
Yeni at.
Burada.
Atladı arkada. Bir tanesi atladı.
Ha, gelen bana atıyor, giden bana atıyor. Arkadaki eve bak kanka.
Ben tutuyorum artık. Evdekine bakın. Evdekine bakın da. İnsan ötesi var ya.
Tamam tamam. Rahat olun.
Boko tek başına gidiyor ha o taraflara.
Adam çatıda çatıda. Bunun çatısında.
Watch out!
Balkon da var. Nasıl tek?
Bu onun balkonda.
Lan.
Tamam öldü.
Boko gel al beni, gel al beni. Hani tekti diyorsun, gidiyordum.
Arka var, dikkatli. Gel var.
Lady'yi vurdum.
Adam benden yedi. Yedi.
Oradan bayalım gidelim abi oraya. Erdem'i bırakıyorum, Erdem'i bırakıyorum. Siz atlayın. Erdem baysan orada abi bir tane daha. Alayım mı abi seni?
Onlar 3 kişiler ha.
Kanka şu küçük oda var ya.
Abi ilk önce
Yok yok.
Aynen burada.
şeye git.
Watch out!
Balkonlu da.
Hangardan gidelim. Hangardan gidelim.
Hangara gir hangara. Gir dedik de ta ebesinin ağzına da sok demedik.
Adam çatıda çatıda. Tam çatıda, diğer evin çatısında. Yok bu.
Ay ağzıma bomba soktu ta oradan. Bir bomba daha attı. Anam.
Awesome.
Benim canım var değil mi? Sadece o çatı kaldı.
Kafası var bir tane.
Boko adam senin kadar güzel bomba atıyor.
Bitti.
Çek kanka beni o zaman.
I'm recalling a teammate.
Bunun arkasında abi bakta kaldı ya. Attım attım yemedi adam.
Hadi gidelim.
İki mermi atmışım boşuna.
Evet.
Tüh.
Nerede?
Volkan şu arabanın şeklini değiştirelim kanka. Bu arabanın üstünden ateş edilmiyor. Yine mi bana kaldı?
<laughs> Araba araba.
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 Kafa atıyorum. Atamadım.
Bittiler, bittiler, bittiler. Üçünü aldım. Anasını avradını satayım. Nasıl oldu?
Yeter. Hayden daha ne ihtiyacınız var?
Evet evet Erdo hadi gel siktir 8'i.
Kit. Aldım kanka. Siktir et 8 diyor. Kendisi loot yapıyormuş. Pezevenge bak.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Hiç sorma ya.
Tamam.
Bir tane sorun başlamak ben.
Daha oyunda var 28 kişi. 24 tane adam var.
Sağda araba mı?
Lan çok iyi adam var Volkan.
Evet evet.
Leş ne?
Abi.
13 var bende.
12'de bende var abi.
Çok iyi.
25 leş var zaten.
Çok büyük.
Hadi yürü.
Tamam hadi hadi. Adam var.
Önümüz önümüz önümüz.
Watch
Sol.
Adam adam.
out!
Bu ev.
İçeride. Diğeri içeride.
Hakan girmesene gözünü seveyim.
Yukarıda yukarıda. Vardı.
Bir tane daha var Hakan. Kanka bakmıyor. Adamını kaldırmaya gitti.
Tamam bak bak sen.
Bu araba patladı mı?
Alta geçiyor.
I'm recalling a teammate.
Yetmedi.
Thanks.
Yetti mi o?
Düzeltti.
Çektim. Hakan çektim ya lan.
Patlattım birini orada yukarıda.
İneyim mi tepelerine?
Oy öldü. Ne oldu adama? Adam aşağı atladı lan.
Öldüler.
Tamam bura bitti.
Oğlum burada hala ses var.
Bura bitti bitti. Erdem 8-2 buldum lan gel al.
Erdem abi son dakika kurtardın ya beni.
Hakan almam lazım ya. İstasyona araç geldi.
Yere yattı çatıda.
Groza var.
Ama ikinci mertebe indi.
Erdem kalkacak. Kalktı. Kalktı Erdem.
Kanka onu görmedim. Pardon pardon. İçeridekine bakıyordum.
3 kişiler, 3 kişiler.
Tamam. Kalktı bir daha Erdem. Bir daha kalktı.
Bir tane daha baygın. Bir kişi kaldı.
Çatıda.
Çatı baygın. Çatıya bomba atarsam biter. Çatıya bomba atarsam bir daha biter.
Bitti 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 bitti.
Güzel.
Tamam.
Araç geliyor.
Araba araba.
Watch out!
Kafa atıyor. Çatıdan sprey atarsan yatırırsın.
Yok daha gelmedi. Şimdi geliyor.
Geliyor geliyor.
Bak geldi adama. Suya girdi abi adam. Suya... Aa tekne gidiyor. Tekne tekne. Tekne tekne gelecek bize.
Alana ölecek.
Tekne yüzerek gelecek ya da alanı ölecek.
Salak ya.
Adam daramadan bir nefes alırsa. Nefes al be.
Yapma işte. Oyun alanını öldürme kendini gel.
Yapma ya.
Adamlar önünde.
Aynen gördüm.
Marked a look.
Baydım orayı. Son adamlar onlar.
İki baygın.
Geldik geldik.
İki
Lan
İki baygın var.
baygınları var.
Volkan senin baygınını çek.
Birini ben baymıştım.
Sol sol tepe. Canı yok. Sol tepe son adam.
Kaçtı mı?
Lütfen.
<clears throat> Nice.
We're the best. We're the best.
Gayet tatlı.
Ellerinize sağlık.
Eyvallah kardeşim sağ ol. Güzel.
Son oyuna yakıştı.
Vallahi iyi oldu.
Muhasarıma bakacağım ya.
20 nedir lan?
Sonra Arap atı gibi açayım.
Güzel güzel. Çok iyi abi.
44.
20, 30, oha 44 leş be.
44-44 çok tatlı.
Leşler gözüksün baba. Yani kolay değil. 4000, 5000, 6000, 7000, 7000'e yakın şey var. Hasar var.